Evet sevgili arkadaşlar, 101 soruda LYS Kimya devam ediyor. Buyurun hocam.
Tam gaz devam ediyoruz. Gazlarla ilgili olarak bir soruyla karşı karşıyayız. Basınç birimleri sorulmuş hocam.
Hı hı.
Evet, basınç birimlerinde ne var? Bar var, Pascal var, atmosfer var, santimetre civa var, milimetre civa var. Bunların eşitlikleri nasıl oluyor?
Hı hı.
Bunu yorumlayacağız. Şimdi bir atmosfer arkadaşlar 76 santimetre civadır. Bu 760 milimetre civadır. Bu da 760 tordur.
Hı hı.
Bütün birimleri yazmaya çalışacağım.
Hı hı.
Evet, bir atmosfer aynı zamanda tam olarak 101325 bar. Lütfen uymayalım. Lütfen ya. Lütfen ya. 101 325 Pascal'dır. Yes. Bütün birimleri yazdık. Evet. Şimdi bakıyoruz. 1 bar 10 üzeri 5 Pascal'dır. Şunu şuna çevirttirebilir misiniz acaba?
Evet doğru. 10 üzeri 5.
Süper. Peki 1 milibar. Milibar? Burada yok. Yani barın binde biri kadar.
Bir saniye.
Evet.
1 bar 10 üzeri 5.
Hı hı. Yes.
Doğru.
O zaman bu da doğru. Mükemmelsiniz. Bir atmosfer zaten.
Ben ona bakmadım. Ben birinciye baktım tekrardan. İkinci doğruysa doğru, bir şey bilmiyorum.
Hı. Evet doğru. İkinci de doğru.
Peki.
Neden peki? Hani bu 10 üzeri 5 oluyor ya.
Binde biri mi oluyor?
Binde 1 olduğu için 100 Pascal 10 üzeri 2'ye düşmüş oluyor.
Tamam.
Bu da doğru. Yani ben öyle bir bağıntı kurduğunuzu şettirerekten şettirdim.
Tamam. Hı hı.
Evet. Bir atmosfer 760 mm civa. O zımbırtıyı buraya yazdık. Peki 1 santimetre civa 10 mm civa mıdır hocam?
Evet.
Evet, bu da doğru.
Nereden biliyorum? 1, 2, 3 doğruysa o da doğru.
Evet doğru. Şıklara baktınız ve hepsinin doğru olduğuna karar verdiniz. Evet, devam ediyoruz. Sabit hacimli kapta 27 santigrat derecede bir atmosfer basınç yapan 28 gram XO gazı vardır. Kaba 14.2 gram Y2 gazı ilave edilip sıcaklık 127 santigrat dereceye çıkarılıyor. Aman Allah'ım, daha sonuna varmadık. Ve tepkime tam verimle gerçekleşiyor. Buna göre kaba yapılan basınç kaç atmosfer olur diyor.
Olur.
Şimdi burada arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. Mol sayısı değişmiş.
Hı hı.
Sıcaklık koşulu değişmiş. Dolayısıyla basınç da değişecek. Yani 3 tane değişkenimiz var. O zaman 3 tane değişken olduğu zaman birleşik gaz denklemini kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve tepkime olduğu için mol sayısını kesinlikle ne yapmamız lazım? Yorumlamamız lazım. Peki mol sayısı nasıl yorumlanacak? Şimdi şuradan küçük küçük başlayayım ben. Ama çok küçük yazınca da kızıyorsunuz.
Şimdi XO gazı 12 gram, bu 16, 28 gram, 1 mol.
Hı hı. Hı hı. Evet siz.
Zaten 1 mol. Bu 1 mol.
Aynen öyle. Şimdi başlangıçta diyelim 1 mol bundan var. Peki Y2'den ne kadar varmış?
14.2 gram diyor Y2.
Hı hı.
Y2'ye bakıyoruz 35.5.
71 oluyor. 0,2 mol oluyor değil mi?
71, 0,2 mol doğru.
Çünkü moleküler yapıda 2 tane var.
Hı hı.
Bir tanesi 35,5 ise 2 tanesi yani 2 çarpı Y 1 molde olacak.
0,4 oluyor galiba. Ha ama Y2 diyorsunuz, özür diliyorum. Tamam.
Tabii 71 olduğu için 0,2 mol. Evet, mükemmel.
Tamam.
Peki şimdi tepkime gerçekleşecek. 1'e 1 oranı var hocam. 1 mole 1 mol olması gerekiyordu ama ve lakin elimde yok.
Hı hı. 0,2'ye 0,2 olacak o zaman.
O zaman değişim kısmında burada 0,2 mol tükenecek.
Hı hı.
Bundan da 0,2 mol tükenecek.
Hı hı.
Peki bundan ne oluşacak?
0,2 mol oluşacak.
Son durumda 0,8 mol bundan arttı.
Hı hı.
Peki 0,2 mol bundan oluştu mu?
Oluştu.
Evet oluştu. Şimdi arkadaşlar tepkime olmadan önce ve tepkime olduktan sonra kıyaslaması yapmam lazım. 3 tane değişkenim olduğu için birleşik gaz denklemini kullanıyorum.
Hı hı.
P1 V1 N1 T1 eşittir P2 V2 N2 T2. Formülüm bu.
Hı hı.
Değil mi? Çok mu uzadı hocam? Çok canınız sıkıldı ya.
Yo.
Çok bunaldınız.
Hayır.
Hayır, gayet buradasınız değil mi hocam? Sıkıntı yok yani. Evet, başlangıçtaki basıncımız 1 atmosfer. Değil mi? Şimdi sabit hacimli kap dediği için buradaki V'leri hop hop götürebiliriz.
Hı hı.
Başlangıçtaki mol sayısı neydi hocam?
0,2 0,2. 1'e 0,2.
1'e 0,2, o zaman 1.2. Peki sıcaklığım neydi?
27.
Bunu Kelvin'e çeviriyorum.
300.
300 Kelvin. Buraya 300 yazdım. Peki benden ne istemiş? Son durumdaki basınç yani P2. Peki ikinci durumda yani son durumdaki mol sayısı 1 mol.
0,2. 1.
Peki sıcaklık?
Artan da vardı. 400 Kelvin.
Evet, sıcaklığı da 400 Kelvin yapmışız. Neleri değiştirmişiz aman Allah'ım yani. Maşallah maşallah. Evet efendim, buradan şunlar gidiyor.
Hı hı.
Peki ne oluyor?
3,6 4 bölü 3,6 1 bölü 4 bölü 3,6 da 10 bölü 36 10 bölü 9.
10 bölü 9 şıklarda yok hocam. Ne yapmışız biz?
Bir daha hesaplayalım mı?
Yapalım hocam. Şurayı çarptığımız zaman 3.6 çarpı P2 eşittir 4 müdür?
Hı hı.
O zaman P2 eşittir 3.6 bölü 4 müdür?
Hı hı.
Yani 36 bölü 40 mıdır?
Hayır. 40 bölü 3. Orayı şöyle yapalım.
Pardon.
P2 eşittir 40 bölü 3,6 4 bölü 3,6 yani 40 bölü 36. 4'e böldük 10 bölü 9 olacak hocam.
O zaman cevabımızın 10 bölü evet.
Cevabımız yanlış.
Evet.
Hop F şıkkı diyoruz. 10 bölü 9 ekleyelim.
F şıkkı 10 bölü 9 arkadaşlar. Bu kadar uzun olunca normal yani. Güle güle. Evet, diğer soruyla karşı karşıyayız. Burada bir engel varmış.
Hı hı.
Piston ilk başta V konumunda, sonunda muhtemelen 2V konumunda duracak. Bunu yorumlatacak bize.
Hı hı.
Diyor ki 0.1 mol X gazı var 0 santigrat derecede ideal pistonlu kapta bulunmaktaymış. Kaba 0.2 mol Y gazı ilave ediliyormuş ve sıcaklık 273'e çıkarılıyormuş. Buna göre ilk ve son durumdaki basınç oranları ne olur diyor. Şimdi o zaman burada yine 3 değişken olduğu için birleşik gaz denklemini kullanacağım. P1 V1 N1 T1 eşittir P2 V2 N2 T2.
Hı hı.
Şimdi ilk durumda buradaki gaz arkadaşlar ideal pistonlu kapta bulunduğu için içteki basıncı atmosfer basıncına ayarlayacaktır. Bir atmosferdir ama oran istediği için burayı bilinmeyen olarak kabul ediyorum. P1. Peki ilk durumdaki hacmi ne kabul etmiş? V kabul etmiş. V dedik. Peki mol sayısına baktığımız zaman 0.1 mol var.
Hı hı.
Burası ilave edilmeden önceki bölüm.
Hı hı.
Burayı 0.1 yapıyorum. Çarpı sıcaklığım 0 santigrat derece. Bunu neye çevireceğim? Kelvin'e çevireceğim.
Kelvin'e 273.
273 eşittir P2. Şimdi 0.1 mol gaz V hacminde bulunuyor. Ben 0.2 mol gaz ilave edeceğim.
Hı hı.
Toplamda 0.3 mol gaz mı olacak?
Evet.
Peki 0.1'i V olacak.
Hacmi 3V.
0.3'ü 3V olması lazım ama aşamayacak.
3V.
Yani engelde tıkanacak.
Hı hı.
O zaman Burayı 2V'de sonlandırmam gerekiyor.
Çünkü hacmi 2V'lik onun.
Aynen öyle.
Basınç artacak.
Aynen öyle. 2V'ye kadar arkadaşlar sabit basınçlı kap ama 2V'den sonra sabit hacimli kap olmuş olacak. Peki mol sayım ne oluyor? 0,1 mol, 0,2 mol.
0,3 mol.
Evet. Peki sıcaklığı ne yapmışım?
Arttırmışız.
273 santigrat derece. Bunu Kelvin'e çevirdiğimiz zaman 546.
2 çarpı 273.
Peki ne olacak buradan sonra? Şöyle 2. 2'ler de sadeleşti. Şunlar gitti. O zaman ne kaldı hocam?
V'ler gitti. P2 eşittir 3 tane P1.
Aynen. 1 bölü 3 oranı olmuş oluyor o zaman. Değil mi?
Şöyle diyelim. P2 eşittir 3 tane P1.
Hı hı.
P1 bölü P2 mi soruyor bize?
Aynen öyle.
1 bölü 3. Doğru.
Çok güzel. Teşekkür ederiz efendim. Evet, diğer soruyla karşı karşıyayız. Yanında bulunan ideal pistonlu kapta propan gazı bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta karbondioksit, diazot monoksit, kükürt dioksit gazları ilavesi yapılmış ve yoğunluklarının kıyaslaması isteniyor. Burada pratik bir çözüm var. Şimdi içeride bulunan, kapta bulunan gazın molekül kütlesine bakıyoruz.
Hı hı.
Şimdi buradaki gazın mol kütlesi şuradan hesaplanabilir. 44 gram bölü moldür. Şimdi içeriye arkadaşlar ideal pistonlu kapta molekül ağırlığı daha büyük bir gaz gönderirsek kaptaki yoğunluk artar. Eğer molekül ağırlığı eşit bir gaz gönderirsek o zaman yoğunluk değişmez.
Hı hı.
Molekül ağırlığı küçük bir gaz gönderirsek o zaman yoğunluk azalır. Yani buradaki gazların mol kütlelerine bakmamız bizim için yeterli olacaktır. Karbondioksit bir tane karbonum var 12, 2 tane oksijen 32, evet 44 grammış.
2, 44.
Şimdi MA'ların eşit olduğunu görüyorum. O zaman burada yoğunluk ne olmayacak?
Hı hı. Değişmeyecek.
Değişmeyecek, sabit kalacak. Peki N2O'ya bakalım. 2 çarpı 14 28, 16 daha 44 gram bölü mol.
44.
O zaman burada da değişmeyecek.
Bu da değişmeyecek.
Peki SO2 gazına bakalım. Kükürt 32, 64 gram.
32 artı 32 64.
O zaman burada yoğunluğun ne olmasını beklerim?
Artacak.
Artmasını beklerim. O zaman son durumdaki yoğunluk kıyaslamalarında ne oluyor?
Ceyhan.
1 ve 2 eşit oluyor. 3 ne oluyor? Onlardan daha büyük diyoruz.
Peki.
Evet. 27 santigrat derecede helyum gazının difüzyon hızının 327 santigrat derecedeki CH4 gazının difüzyon hızına oranı kaç olur? Efendim formül şu. Helyum gazının difüzyon hızının CH4 gazının difüzyon hızına oranı MACH4 bölü MA helyum. Şimdi burada şöyle bir yorum yapıyorum. Bakın bir çapraz durum söz konusu. Ters orantı var. Yani biraz kilolu olursak böyle çok hızlı koşamayız. Hani zayıf olan hızlı koşar.
Hı hı.
Gazlarda da bu durum söz konusu. Molekül ağırlığı arttıkça gazın difüzyon hızı azalıyor. Yalnız bu sıcaklık aynı olduğu durumda arkadaşlar. Burada sıcaklık koşullarını biz farklı vermişiz. O zaman formülün biraz daha uzaması gerekiyor. Peki sıcaklık arttıkça gaz tanecikleri daha mı hareketlenir hocam?
Evet.
Daha hareketlenir. O zaman sıcaklık artışı olduğu zaman arkadaşlar gazların difüzyon hızı artar diyeceğiz. Ve bunu doğru orantılı biçimde göstereceğiz. Burada helyum gazının bulunduğu noktada bakın sıcaklığı yazdım. CH4'ün bulunduğu noktada da onun sıcaklığını yazdım.
Hı hı.
Evet efendim. O zaman difüzyon hızlarını oranlıyorum. Evet. CH4'ün MA'sı nedir?
16'dır. Helyumun eması 4'tür. Peki helyumun sıcaklığı nedir? 27 santigrat derece. Bunu ne yapmam lazım? Kelvin'e çevirmem lazım. 300 Kelvin. Arkadaşlar buraya 300'ü yazıyorum. Peki 327 santigrat derece 600'dür.
600.
O zaman burası 4. Burası 2. 4 bölü 2'den 2. O zaman oran ne olacak arkadaşlar? Kök 2 olacak.
Tebrikler. Ve bir sonraki soruya bakıyoruz şimdi.
Teşekkürler.
Evet.
Devam ediyoruz. Çözeltilerle ilgili bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Kapalı kapta su buharı var, etil alkol buharı var ve bunların sıvı halleri mevcutmuş. Diyor ki kapta sıvılarıyla dengede olan iki tür molekül verilmiş.
Hı hı.
Buna göre kaptaki toplam buhar basıncı, basınç ne olur diyor arkadaşlar. Burada şöyle bir yorum yapmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi son durumdaki buhar basıncı, ilk durumdaki buhar basıncı çarpı çözücünün mol kesri. Şimdi iki tane sıvımız bulunduğu için arkadaşlar her birini çözücü olarak kabul ettiğimiz formülü ayrı ayrı uygulamamız lazım. Mesela etil alkol için buhar basıncı değişimine bakalım. Etil alkolün ilk durumdaki buhar basıncı neymiş? 60. Peki etil alkolün mol kesrini bulacağız. Yani mol sayısını bulmamız lazım. Peki baktığımız zaman burada 36 gram su, 92 gram etil alkol var. Etil alkolün eması nedir?
Hı hı.
Şuradan bir hesaplayalım.
24, 29,
24, 46 olması lazım.
30, 46.
O zaman etil alkolün mol sayısı 2. Peki suyun mol sayısına bakar mısınız?
18, 2.
O da 2. Süper. Etil alkolün mol sayısının toplam mol sayısının oranına bakıyorum.
2 bölü 4, 1 bölü 2 senin.
O zaman buradan 30. Yani etil alkolün buhar basıncını arkadaşlar burada kısmi olarak 30 mm civa buluyorum karışımdaki. Peki su için yapalım aynısını. Suyun ilk durumdaki buhar basıncı 24. Oran değişmeyecek. Yine 2 bölü 4. O zaman buradan 12 mi gelecek?
12. Hı hı.
Peki son durumdaki toplam buhar basıncı bu ikisinin toplamı olacak.
42.
Yani 42. Cevabımız Ceyhan. Evet, diğer soruyla karşı karşıyayız. X, Y, Z maddeleri verilmiş. Bunlar akışkanmış arkadaşlar. Akışkan hal, sıvı hal, gaz hali olabilir. Fakat burada kaynama noktasının üzerindeki sıcaklık değerleri muhtemelen sorgulanacak. Gaz hali bize sorulacaktır. Peki diyor ki normal koşullar. Normal koşullar nedir hocam?
0 derece.
0 santigrat derece 1 atmosfer.
1 atmosfer.
Mükemmelsiniz. Peki burada 0 santigrat dereceyi konumlandıracak olsak nereye yazarız?
Ortalarına.
0 santigrat derece, 0 santigrat derece, 0 santigrat derece. Şimdi burada dikkat edin. Erime noktası, kaynama noktası verilmemiş. Kaynama noktası kritik sıcaklık verilmiş. Kritik sıcaklık nedir? Buharla gaz aynı haller midir hocam?
Hayır.
Buhar daha yoğundur. Yani sıvıya daha yakın haldir. Şimdi öyle bir sıcaklık değeri vardır ki gazlar sıkıştırıldıkları zaman artık sıvılaşamaz. Ona biz o sıcaklık değerini kritik sıcaklık deriz. Yani kaynama noktası ile kritik sıcaklık arasında madde buhar fazında, Kritik sıcaklığın üzerindeki bölgelerde daha yüksek sıcaklıklarda gaz fazında.
Doğru.
Bunu yorumlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi 0 santigrat derecede hepsi buhar fazında mı?
Evet.
Evet, doğrudur. 421 santigrat derecede. 421 o zaman burada konumlanacak.
Hepsi gaz fazında.
O zaman hepsi ne olacak? Gaz fazında olacak. Evet, bu da doğrudur. Soğutucu akışkan olarak kullanılabilirler. Soğutucu akışkan olarak kullanılabilme şartı kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığın yüksek olması. Yani buhar fazı aralığının geniş olması. Baktığımız zaman hepsinde geniş bir aralık görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğrudur. Doğru şıkkımız Edirne.
Hoppa.
Evet, geometrik bir şekil. Evet, peki bu ne ifade ediyor? Şimdi arkadaşlar iyonik bağlı bileşikler moleküler yapılı değildir. Bunlar kristal yapılıdır diyoruz. Bu kristal yapısını geometrik olarak verdik. Burada merkezde bulunan yerde, konumda arkadaşlar katyon bulunacak. Ve bu katyona bağlı her bir köşede anyonlar bulunacak arkadaşlar. Evet. Şu bölgelerde. Peki burada XY iyonik bağlı bileşiği verilmiş. Diyor ki elektriği iletmez. Katı halde elektriği iletirler mi iyonik bağlı bileşikler? Hayır, iletmezler. Dolayısıyla bu doğrudur. Düzensiz bir katıdır. Hayır, düzenli bir katıdır.
Gayet düzenli gözüküyor.
Gayet geometrik şekle sahip. Peki düzensiz katı olanlar kimler? Amorf katılar. İşte cam, tereyağı, plastik gibi katılar. Bunu söyleyelim. X artı katyonu çevresinde 8 tane anyon bulunur. Sayı 2, 4, 6 ve 8. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Doğru şıkkımız arkadaşlar Ceyhan.
Ve bu gruptaki son sorumuz.
Evet, devam ediyoruz. Yukarıda verilen moleküllerin viskozitelerinin kıyaslaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bize sadece moleküller verilmiş. Burada moleküllerdeki zayıf etkileşimlere bakmamız lazım. Yani dipol dipol, iyon dipol, hidrojen bağı gibi etkileşimler.
Hı hı.
Şimdi burada ilk molekülde gliserinde 3 tane hidroksil grubunun bulunduğunu görüyorum.
Hı hı.
Burada 3 tane hidrojen bağımız var. Burada 2 tane hidrojen bağımız var. Burada 1 tane hidrojen bağımız var.
Hı hı.
Olacak. Hidrojen bağ sayısı arttıkça moleküller arası etkileşim artar. Peki viskozite nedir?
Nedir?
Akmaya karşı gösterilen dirençtir.
Hı hı.
Bal mesela viskozitesi yüksek bir sıvıdır. Akar mı bal kolaylıkla? Akmaz. Peki o zaman moleküller arası etkileşim arttıkça viskozite artıyor mu?
Hı hı. Artar.
O zaman moleküller arası etkileşim en büyük 1 değil mi?
Hı hı.
Viskozitesi en büyük olan 1. Sonra 2, sonrasında 3 olacak arkadaşlar. Cevabımız Adana. Teşekkürler.
Bir tane daha.
Ama bitmedi mi ya?
Bitmedi. Ben de bitti sandıydım ama.
Beni kandırdınız ya. Duygularımla oynadınız. Evet. 9.8 gram X maddesinin 400 ml sulu çözeltisi 0.25 molarmış arkadaşlar. Buna göre X atomunun mol kütlesini soruyoruz. Şimdi kütle mol sayısı ilişkisi kurmam gerekiyor. Kütle verilmiş, mol kütlesi isteniyor. Peki bunu nereden kurabilirim? Hacimsel değer ve molariteden kurabilirim. Çünkü molarite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözelti hacmi. 0.25 eşittir N bölü 400 mililitre. Bunu litreye çevirdiğimiz zaman 0,4 4.
0,004.
Yani 1000 mililitre.
Bine bölüyoruz. Tamam.
Evet. Peki buradan çarptığımız zaman 0.1.
Ben direkt bunu şöyle yaparım yani söyleyeyim. 4 bölü 100 çarpı 25 bölü 100 0.1 01. 0,01 olur.
0,1 mi oluyor? Tamam. O zaman şöyle düzenleyeyim ben.
Aa pardon, 4 bölü 10 o ya. Ya ben matematikten çekim yaptım birkaç saat oldu.
<laughs> 0.1 mol.
0.1 mol.
Peki 0.1 molü 9.8 gramsa 1 molü ne oluyor?
98.
Muhteşemsiniz. Bursa. Teşekkürler.